Bomba etkin hale geldi arkadaşlar. Çünkü kumanda ayakkabımın içindeydi. Senin o kırdığın sahte bir kumandaydı. Asıl gerçeği bendeydi. Sadece yarım saatiniz var. Sonra bu bina bir anda boom! Hepiniz öleceksiniz. Hepiniz öleceksiniz.
Bu da ne? Aman tanrım, bomba etkin durumda. Şimdi ne yapacağız?
Dinle. Üzgünüm. Çok üzgünüm. Sen aslında iyi bir insansın. Öyle görünüyor ki biraz oyunculuk sergilemeliyim. Bu teröristi tuzağa düşürmek için mecburum buna. Tanrım, umarım yanlış bir şey yapmam. Sana bir şey söyleyebilir miyim? Şimdiye kadar kimseye bunu söylemedim. Ben sana aşık oldum.
<laughs> Ne? Bana mı?
<laughs> Evet sana.
Ciddi misin?
Evet, ciddiyim.
Umarım şaka yapmıyorsundur. Yani şimdiye dek bana hakaret ediyor, benimle kavga ediyordun. Birdenbire aşık mı oldun yani ha? Söylesene.
Yoksa ilk görüşte aşka inanmıyor musun? Bu ilk görüşte aşk. Sana aşık oluverdim işte.
Ama bu imkansız bir aşk. Zaten bir süre sonra beni öldüreceksin ve bombayla herkes ölecek. Bu aşkın ne anlamı var ki zaten? Hem benim hem de senin kalbin kırılacak. İnsan kalbine söz geçiremiyor. Kendime söyledim Şalu yapma diye. Ama yine de sana aşık oldum. Kendimi engelleyemedim. Sana aşık oluverdim. Lütfen beni affet.
<laughs> Sen ciddi misin? Şaka yapmıyorsun değil mi? He?
Sana öyle mi geliyor? Eğer şaka gibi geliyorsa önce beni öldür. Bombayı patlatmadan önce beni öldür. Aşkımdan şüphe mi ediyorsun? Seni seviyorum. Gerçekten seviyorum. Evet, seviyorum.
Bahsettiğiniz rota bu mu?
Evet. Burayı kimse bilmiyor.
Tanrı'ya şükür artık güvendeyiz.
Sana gerçekten minnettarım. Benim hayatımı kurtardın.
Öyle değil efendim. Tanrı iyi insanların yanındadır. Peki sizce neden sizi hedef aldılar efendim?
Bilmiyorum.
Efendim, bahsettiğiniz şu iş adamı. Onu herkesin önünde ifşa etmeyi planladınız değil mi? O iş adamı patronu tanıyor. Sizi öldürüp kendini kurtarmak için onlarla anlaşma halinde. Onlar görevini yerine getirecek ve bunun sorumlusu da teröristler olacak. Efendim, patron oldukça kurnaz. Tüm güvenlik sisteminize girdi. Adamlarınızı satın aldı. Masum insanları rehin aldı ve onları yem olarak kullandı efendim.
Bu iş adamı beni öldürdükten sonra yaşayabileceğini mi düşünüyor yani? Ben öldükten sonra kimse onu kesinlikle affetmeyecek. O şimdiye kadar tanıştığım en kötü insanlardan biri. Yabancı ülkelerde bağlantıları var. Gasp, kara para aklama, uyuşturucu ticareti, her şey onda, her şey.
Onun kim olduğunu biliyor musunuz?
Tabii ki. Bu yüzden karşısındayım ya işte ben onu. Ona karşı delil toplamak için çok uğraştım. Hayatımı her türlü tehlikeye attım. Hayatım pahasına da olsa onu ifşa edeceğim, ne olursa olsun.
Hayır efendim, öyle söylemeyin. Merak etmeyin. Tanrı iyilerle beraberdir. Bakın, güvendesiniz ve Rishi dışarıda. Bir şekilde uzaktan kumandayı alıp bu eylemi durduracaktır.
Ne? Sekreterim, bomba aktif hale gelmiş.
Bu nasıl olur efendim? Peki ya Rishi? Rishi neredeymiş? Lütfen ona sorar mısınız efendim?
Rishi nerede?
Bilmiyorum efendim. Gerçekten hiçbir fikrim yok.
Kimse nerede olduğunu ve başına ne geldiğini bilmiyor.
Umarım Rishi'yi rehin almamışlardır. Yoksa Şalu gibi onu da mı rehin aldılar? Korkarım. Durum bu. Efendim, sanırım Rishi'yi rehin aldılar. Onu tuzağa düşürdüler. Artık ona ne yapacaklarını Tanrı bilir.
İyi düşünün. Aklınıza kötü bir şey getirmeyin. Dediğiniz gibi Tanrı iyi insanların yanındadır. Ona bir şey olmayacaktır. Evet, tehlikeli durumlar olabilir ama sonunda her şey yoluna girecek.
Ben de sizinle gelmek istiyorum. Evde bu stresle nasıl baş edeceğim?
Anne, ne yapıyorsun? Biraz abartmıyor musun sence de? Oraya vardıklarında bize bilgi verecekler. Sakin ol. Tamam mı?
Kesinlikle. Gidip de ne yapacaksın?
Ayuş.
Hı?
Dayı, yenge. Kötü haberlerim var.
Kötü haber mi? Ne? Ne haberi?
Söyle Ahana. Kötü haber ne?
Söyle kızım, ne oldu?
Lakshmi yenge.
Lakshmi'ye ne oldu? Ne oldu?
Lakshmi yengenin hayatı tehlikede.
Ne?
Ne? Peki nasıl olur? Bakanlıkta değil miydi?
Evet.
Nasıl yani Ahana? Bize haberin ne olduğunu söyle. Lakshmi'nin yaralandığından özellikle bahsettiler mi?
Bakanlığa saldırı olmuş ve birkaç terörist bombalı saldırı planlamış. Bazı rehineler konuyla ilgili ailelerine bilgi vermiş sanırım.
Ciddi misin? Hemen haber kanallarına bakalım. Hadi hadi.
Neden herkes bu kadar gergin ha? Her şey yolunda mı?
Malişka, teröristler bakanlığa saldırmış.
Lakshmi'nin olduğu yere.
Hayır. Peki ya Rishi? Rishi de orada olmalı.
Hayır. Hayır. Rishi de orada mı? Ne olur Rishi'ye bir şey olmasın.
Ve yengeme de.
Tanrım, çocuklarımızı ve tüm rehineleri koru lütfen. Burada haber izlemek yerine oraya gidelim ne olur, hadi.
Hayır büyükanne, oraya gidemeyiz. Maalesef polis bakanlığa giden tüm yolları kapamış.
Üstelik biz orada ne yapacağız ki? En son oraya gittiğimizde neler olduğunu hatırlamıyor musunuz yoksa? Geçen seferki gibi Rishi'nin başını belaya sokacağız. Kendini bırakıp bizi kurtarmak için hayatını riske atacak, biliyorsunuz, öyle yapıyor.
Hayır, hayır. Ama onu yalnız bırakamayız. Oraya gitmemiz gerek.
Nilam bak, karışma, haklı. Oraya gitmemeliyiz. Polis zaten gerekeni yapıyor hayatım.
<laughs>
Ayuş, nereye gidiyorsun?
Abimi ve yengemi kurtaracağım. Başları beladayken ben burada nasıl boş boş oturabilirim? Yapamam.
Ayuş bekle, bekle.
Görüyor musun? Oğlumuzun hayatı yine tehlikede. Lakshmi yüzünden. Bu yüzden onu oğlumuzdan uzak tutuyordum. Bu kız uğursuz. Ailemiz ne zaman ondan kurtulacak Tanrı bilir bunu.
Nilam, bu Lakshmi'nin uğursuzluğuysa diğer rehineler neden orada peki?
Söyler misin? Bombayı oraya Lakshmi mi yerleştirdi? Herkesi oraya o mu çağırdı? Oraya gitmeye bile istekli değildi o.
Kesinlikle oraya bizim işimiz için gitti.
Bu doğru. Bizim için gitti. Onu bakanlığa Rishi gönderdi.
O zaman uğursuzluk bizde. Onun ne suçu var? Onu kesinlikle suçlayamayız, hayır.
O suçlu, o hatalı. Her şey onun yüzünden anne. Bu kız hem ailemiz hem de oğlumuz için uğursuz anne.
Ravi'yi içeri gönder. Sen de kontrol odasında kal. Bomba şu an aktif. Yarım saat vaktimiz var. Sonra her şey bitecek. Öncesinde Dayasagar'ı bulmalıyız.
Tamam. Evet patron.
Onları neden oraya gönderdin? Benim bütün planım senin yüzünden suya düştü. Onları oraya sen gönderdin ve onlar da kurşun sıktı. Ben emredene kadar ateş edilmeyecek demedim mi? He? Hadi konuş!
Özür dilerim patron.
Özrüne ihtiyacım yok. İşini yap. Dayasagar'ı nerede bulacağımı söyle.
Bilmiyorum patron. Salondaki kameralar kapatıldı.
Umarım Rishi iyidir.
Tabii ki öyle. Lakshmi yanında elbette iyidir.
Onunla olduğu için gerginim. O kız yüzünden oğlumuzun başı hep dertte. Ben Rishi'den bahsederken neden saçma sapan konuşuyorsun?
Tamam. Rishi'miz iyi.
Bu ne?
Efendim, maalesef kameralar kapatıldı. Bu yüzden de sizi arıyor olmalılar kesin.
Sayenizde. Güvenlik kameralarını kapatmak sizin fikrinizde değil mi? Bu rotayı takip edip tünele ulaşacağız. Ancak orada ağ sorunlarıyla karşılaşabiliriz. Oradan herhangi biriyle iletişim kurabileceğimizden emin değilim açıkçası. Ne yapacağımızı bilmiyorum.
Sorun değil. Bununla daha sonra ilgileniriz. Önce buradan çıkalım, olur mu?
Tamam. Hadi gidelim.
Hadi gidelim. Bir dakika. Eğer bu şekilde ayrılırsak yerimizi bulurlar.
Nasıl?
Güvenlik kameralarından. Her yer onlarla dolu. Kamera kayıtlarına bakıp yerimizi hemen bulurlar efendim. Güvenlik kameralarını kapatmalıyız şimdi.
Bakar mısınız?
Lütfen güvenlik kameralarını kapatın.
Nasıl? Kontrol odasına gitmemiz gerek.
Kontrol odası dışarıda. Ne yapacağız? Alın. Kameraları bunlarla kapatın lütfen. Lütfen. Siz de onlara yardım edin. Onun dürüst ve samimi bir lider olduğunu biliyorsunuz. O milletimiz için çok çalışıyor. Şimdi sıra bizde. Milletimize karşı görevimizi yapmalıyız. Onu buradan çıkarmalıyız. Bu bizim görevimiz. Lütfen bunu yapmamda bana yardım edin. Sadece bir bez alın ve güvenlik kameralarını örtün. Örtün hadi lütfen. Hadi. Hadi gidelim.
Çok akıllıcaydı gerçekten.
Ama efendim, patron çok kurnaz. Kolay pes etmeyeceğimizi, savaşacağımızı anlamış olmalı. İşin güzel yanı nerede olduğunuzu bilmiyor, salonda olduğunuzu düşünüyordur. O alana odaklanmış olmalı. Bombayı etkinleştirdiklerine göre insanlar bir aksilik olduğunu da öğrenmiştir çoktan. Birazdan sizi aramaya başlarlar.
Bu durumda polis ve ordu çoktan gelmiştir değil mi?
Efendim, bu konuda kafam çok karışık. Patron artık boş oturmayacaktır. Her şeyi yapabilir.
Merhaba Daya Sagar.
Kimsiniz?
Lakshmi sana kim olduğumu söyleyecek. Şimdi beni dinle. Bombayı aktifleştirdim. Yarım saatin var. Sonra her yer paramparça olacak. Bütün delilleri bana getir. İfşa edeceğin delillerden bahsediyorum. Artık kozlar benim elimde.
Patron o mu yani?
Evet.
Bu bina binlerce insanla dolu. Hepsinin hayatı sizin elinizde.
Sen onlardan birisin ve sen de kurtulamayacaksın.
Beni boş ver. Ben ölmeye hazırım. Ama efendim, başkalarının ölümü için de tüm planlarım hazır. Bugün de aynı şey olacak. Polisiniz ve komandolarınız beni durduramayacak. Ve eminim Lakshmi senden kameraları kapatmanı istemiştir. Artık salonda olmadığının farkındayım. Nerede olduğun da umurumda değil. Çünkü artık sen bana geleceksin. Delilleri nereye getirmen gerektiğini sana söyleyeceğim. Konferans odasındayım. Ve Lakshmi'ye söyle. Rishi baygın halde yanımızda. Ayrıca kız kardeşini de rehin aldım. Üstelik birçok insanın hayatı da benim elimde. O yüzden bir hata etmeyin efendim, olur mu? Zamanınız tükeniyor. 25 dakikanız kaldı. Eğer beni yakalamayı düşünüyorsanız bomba uzmanı olduğumu aklınızdan çıkarmayın. Bombayı her an kumanda edebilir ve patlatabilirim. O yüzden aklı başında davranın ve tüm delilleri bana getirin, anladınız mı? Bu insanların hayatlarını kurtarın ve buradan çıkın. Şu saatten sonra her şey sizin elinizde. Dediklerimi unutmayın.
Yakalanabiliriz.
Evet.
Patron da bize yardım etmiyor. Biz o atışları yaparak hata ettik.
Polisin bizi tutuklamasına izin vermeyeceğiz.
Asla kardeşim.
O adamın bile bu kadar alçalacağını düşünmemiştim. Eskiden de kötü biriydi. Ama şimdi terör eylemi düzenleyip milletin canına kastediyor. Onu ifşa edeceğim. Onun gerçek yüzünü bir şekilde millete göstereceğim, emin ol. Ama ben kanuna ve düzene saygı duyuyorum. Bu yüzden öfkemi kontrol ediyorum.
Lütfen sakin olun efendim. Daha önce de söylediğim gibi kötülük asla kazanamayacak. Bana kanıtların nerede olduğunu söyleyin. Ona götüreceğim.
Hayır.
Ben götüreceğim. Bu sefer sözümü kesmeni ya da bir şey yapmanı istemiyorum. Anladın mı Lakshmi? Artık gereğini yapacağım. Sıra bende.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.